Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Allah kahretsin artık. Abi beni al yukarı be. Lan nasıl? Of ya, zaten şans yok. Hiçbir şey yok. Silah yok. Hala silah yok, evet. Oğlum ben kaç oyun atıyorum. Bir tane silah vermiyor. <gasps> Adam. Aha silah. Hem adam hem silah. Amına koyayım. Çalamadım lan kilini. Ben çalacağım ki seninkini. Çaldım. Hiç yoksa kilini çalalım arkadaşlar. Nasıl ölmedin lan? Çok az canı var. Ha ben buradayım ki. Öl artık la sen de. Kurt adam. 50 tane canım var. Dur. O taraftan kesiyor mu beni? 19'cuk mermi topladın lan. Adam alamamış ki mermileri. Yapacak bir şey yok. Ben bu şekilde bir aşağı çıkmam lazım o tarafa doğru. Güzel. Orada oy çok kalabalık bu arada. Ben niye mermi harcıyorsam bunları? Bomba tutarsa güzel, tutması bok gibi, evet. Bu adam burada olduğundan da emin değilim artık arkadaşlar. <laughs> Ben atıyorum ama korkudan atıyorum yani. Şu an yaptığım çoğu şey korkudan yani. 50. deneme olabilir bu.
Yok amına.
Şu taraftan mı? Lan adamın şansıma var ya. Adamın canı yokmuş. Bir canı olsaydı bu adamın var ya benim içimden geçecekti. Daha demin silaha hangi silah 8x taktı lan? Ha miniye. Alamadık. Başaramadık arkadaş.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Kanka daha demin çatışıyordum. Bir daha çatışsana. Yerine bulamadım da. Bu adamlar nerede ya? Savaşıyorlar savaşıyorlar. Ben gelince susuyorlar. Hı. Çok uzaktan atıyor ya. Benim oraya dürbünüm yok. Benim oraya artık dürbünüm var arkadaşlar. Abi siz kanser bunlar ya. Ben gidince şey yapıyorlar. Savaşı bırakıyorlar. Ve ben daha demin oradan geldim.
Kanka çok güzelsiniz ya. Abi böyle oynanır mı? Can yok ki. Ben kaçarım. Giriyorsunuz bir yere. Çıkartmıyor. Kafayı falan çıkartma yok. Gördüm seni. Çıkartma. Sen de kafanı sok oraya, tamam mı? Siz böyle oynayın oyunu. Böyle. Tamam. Bir karar ver artık. Nereye girdi o? Hah, ne oldu Joker? Abi böyle oynama yani gerçekten. Şöyle oynayacaksan hiç oynama abi. Oynama stiline bakar mısın? 2 saat öyle pustu. Bekledi ya. Savaşmadı adam. Ne yapıyorsun lan deli? Arkadaşlar bu deli ne yapıyor burada? Öl lan sen, ölmeyi hak ettin. Oynadığım silahlar da değişik değişik silahlar. Ha, gördüm. Tamam, bu sefer alacağım. Tamam, bayılttım. Arkadaşlar bunlar bitmez. Babadan oğula nesil bunlar. O teleferiğin ucuna çıkıyorlar ya. Bir tane şu şekil. Bir bomba. Bir tane şu şekil. Bok gibi. Ananı sikeyim. O bombalar bana düşüyor lan tekrar. Ben bunları uzaktan deneyeceğim arkadaşlar. Sebebi ise çünkü yukarıya bakamıyorsun. Ve iki kişiler yakında mahvedecekler beni. Zannetmiyorum. Oğlum 27 kişi kalmış ya. Ben sizle uğraşıyorum ya. Daha 6 kilim var. Arkadaşlar bu video çok az kill çıkabilir. Hatta video olmayabilir. Arkadaşlar bunlar 3 kişi ya. Ben de ne güzel 3 vs 1 atarım ya.
Ben ne güzel 3 vs 1 attım lan. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Kit ver kit. Lan. Koş koş koş. Kimse yoktur umarım. Kimse yoktur umarım. Kimse yoktur umarım. <gasps> Arkadaşlar nasıl attım 3v1 orada? Bu arada size gerçekten çok... Lan ne 3v1 lan götün kalkmasın diye olabilirsiniz. Lütfen de ben öyle kırılırım. Benim için çok büyük. Sizler için küçük olabilir ama benim için <laughs> çok büyük bir fight'tı. Evet. 12 kişi kalmış ya. Ne? Neyse olsun. Fena bir maç geçirmedik gibi ya. Bok gibi maç diyeceksiniz. Öyle demeyin, öyle demeyin, kırılırım. Of adam geldi kral ya. Teşekkürler kanka. Vallahi ben de araba arıyordum. Sen, mermin var, yoksa seni götüreyim. Ha, biri atıyor. Bizim adamı alalım. 9 kişi kalmış. Adamı gördüm.
Okay.
Bayılttım. Öldürmesene, arkadaşları vardır belki. Ben bir açık vereyim böyle bakan varsa. Ha, adam var adam. Arkadaşı var. Bombalayacağım. Lan manyak ya. Can basacak diye arkadaşı. Yok lan bu tek kişiymiş. Pardon. Dağdan da. Bas canı bas sen.
Marked a location.
Kanka başka varmış. Ha tamam helal. Vallahi senin işaretini sonra gördüm de. Gördük. Burada duracağım. Çok güzel.
Marked a location.
Solda araba geliyor. Durdum. Çok iyiyiz be. Helal. Aha. Lan motormuş o ya. Tamam biri baygın. Göster kafanı. Arkadaşını bitirmeyin.
Göster lan kelleni.
Marked a location.
Adam korkmuyor bu arada. Gösteriyor kafayı.
Marked a location.
Şurada adam.
Marked a location.
Aa, sis at. Hayır. Tamam.
Marked a location.
3 kişiler o zaman. Ben bitirdim bayılttığımı. 2 kişi var burada. İkisi de.
İşaretli.
Önümüzdeki mavi evde.
Watch out!
Tamam, o bir tanesi burada. Düşmedi lan. Son kişi. Geliyorum sana.
Evin içinde ha.
Aynen. Lan içinde patladı o bomba senin. Adam ölmemeye yemin etmiş. Öldü o da. Of. Aynen.
O da öldü.
Güzel maç. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.